Görüşürüz, beklerim.
Bir şey yok değil mi? Devam mı?
Unutmuyor. 13 numara. Hak ve Özgürlükler Hareketi 13 numara.
Mustafa Bey'e konuşması için teşekkür ederiz. Kendi
Son 2 yılın içinde 5 kez Bulgaristan'da seçimlere gidiyoruz. Beşinci seçimler önümüzde var. 2 Nisan'da bizim için, Bulgaristan için, Bulgaristan Türkleri için, Bulgaristan vatandaşları için çok önemli bir seçimler var. İnşallah sizin desteğinizle de hükümet ortağı olacağız ve Bulgaristan parlamentosunda da sizin sesiniz olacağız. Birkaç konuya ayrıntılı değinmek isterim. Birinci konuyu böyle söyleyeceğim. Türkiye'de Bulgaristan konsolos hizmetleri yeterlidir, iyidir ve aynı zamanda da vizelerimizi çok zorunlulukla alırız burada Bulgaristan'a. O açıdan diyebiliriz. Yani biz hükümet ortağı olduğumuzda vizelerin süreçlerini ve konsolosluk hizmetlerini kolaylaştıracağız ve hızlandıracağız. Eski göçmenlerin Bulgaristan vatandaşlığını olmak isteyen kardeşlerimize danışmak ve yardımcı olacağız. Bulgaristan'da biliyorsunuz yıllar boyunca mücadele verdik.
Kendi kimliğimizi savunmak için, kendi kimliğimizi korumak için. Kimliğimiz de ne demek? Dil, din, örf ve adetlerimizi korumak için. Maalesef 30 yıldır Bulgaristan'da demokrasi var ama tüm haklarımızı ele alamadık, ele edemedik. Bu açıdan sizin yönünüzde onu da söylemek istiyorum. Bulgaristan'da okullarda Türkçe okuması için elimizden geleni yapacağız ve gereken kanun değişikliklerini de yapacağız. Sözlerime son verirken tekrar bu mübarek ayımızı kutlarım. Tuttuğumuz oruçları Allah kabul etsin, ettiğimiz duaları Allah kabul etsin ve 2 Nisan'da lütfen hepimiz sandık başına. Numaramız 13 numara DPS. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.